Arkadaşlar, bugün sizlere 10 gündür üzerinde çalıştığım projemi anlatacağım. 10 yıl değil, pardon, 10 gün. Ha. Oyuna güncellemeler geçeceğim fakat Play Store'ye yayınlayamıyorum. Play Store'u yayınlamak için 25 dolar bir civarı istiyor. Play Store'u yayınlayamıyorum. Eğer ama siz parasız başka bir yere, Play Store olmaz tamam, başka bir yere yayınlayabileceğimi, ya Google'a mesela nasıl yayınlayabilirim arkadaşlar parasız? Bunu bilen varsa lütfen söylesin. Bakın böyle bir oyun. İlk önce amacımız ne? Amacımız oyun sonuna ulaşmak. Tabii ki de oyuna yeni zeminler ekleyeceğim. Oyuna yeni yerler ekleyeceğim. Bunu eklememin sebebi boşlukta böyle geri gidip düşmeyelim diye. Bakın gidemiyoruz hiçbir türlü geriye. Buradan da paralar aldı. Görüyorsun üstteki 3000. Ha, ben bir şeyi düzelteyim bu arada. Şunu pardon bir dakika. Evet, şu paranı bir yukarı çekeyim. Nasıl yapsam ki onu? Neyse işte kalsın burada ya da. Heh. Bakın görüyorsunuz. Satın al. Satın ala bastığımızda gördüğünüz gibi kırmızı oluyoruz ve kırmızı blokumuz geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biz kırmızıyız. Yani göy yani mavi mavi küp gitti, kvadrat mı desem, sizin dilinizde kvadrat ne demek bilmiyorum. Yani mavi renk gitti, kırmızı renk geldi. Bunlara deyince de öldüğümüzde yeniden başla ekranı geliyor. Yeniden başlaya tıkladığımızda start geliyor. Start'a tıkladığımızda böyle geliyor. Bu oyuna yakın zamanda müzik eklemeyi düşünüyorum. Müzik, ses eklemeyi düşünüyorum yani bu oyuna. Yakın zamanda bu oyuna ses eklemeyi düşünüyorum. Yani ses de olsun oyunda en azından yani. Giren bir ses de dinleyebilirsin. Yani böyle sessiz biliyorum. Sessiz biraz zor ama ses de ekleyeceğim ve sesli olacak. Gördüğünüz gibi böyle. Market sitemiz de var. Market sitemizi görüyorsunuz. Şu anlık kırmızı. Bakın şu anlık kırmızı şey var. Küp var. Ben de bakın başladığınızda mavi renk küp oluyor ve kırmızı renk küp oluyor. Ben bu küpün çeşit çeşit renklerini ekleyeceğim. Oyunda yani rahat bir 10-15 tane bunun farklı bir rengini görebileceksiniz ve her renk birbirine pahalı olacak. Mesela bir renk olacak 200, bir renk 300. Ben 3266 para kastım yani durmadan kastım. Bakın her aldığınızda 5 veya 6 para geliyor bir paradan. Bakın görüyorsunuz. Bunlar da bize hasar veriyor ve hepsi hasar veriyor. Bunlar da ölüyoruz. Ama ben oyunun sonuna bir göstereyim ya da öleyim. Yeniden başla starta.
Başka da bir şey yok. Yani bu kadarlık şu an. Ama sonra ne ekleyeceğim? Ses eklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de ne ekleyebilirim yani? Başka hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ben zaten zemini biraz uzatacağım. Sonra yeni zemin uzatacağım. Yani başka ne ekleyeyim oyuna? Yani oyunda başka ne olursa da oyun daha güzel hale gelir diyorsanız onu eklerim. Arkadaşlar ben diyorum ki mesela oyuna, aha şimdiden geldi. Bir kupa sistemi ekleyelim. Yani her bunlardan geçtiğinizde 800 kupa kazanacaksınız. Yani Brawl Stars gibi düşünün. Ve o kupalardan o kupanız olacak ve öyle benim aklımda eğer yapabilirsem mesela diyelim ki 40 kupa oldunuz. 40 kupada yeni bir ödülünüz gelecek. Mesela 40 kupada başka bir renk kup gelecek. Mesela 150 kupada başka bir renk kup. 1000 kupaya kadar olacak oyun yani. Böyle bir şey düşünüyorum ben. Sizce bunu başarabilir miyim? Sizce bu kupa sistemini başarabilir miyim? İnşallah başarırım bu kupa sistemini. İnşallah bu kupa sistemi başarırım. Yani 1000 kupaya kadar ödüller olmasını düşünüyorum. Yani oyun yani 1000 kupaya kadar olmasını düşünüyorum. Dedim ses ekleyeceğim. Zemini uzatacağım ve eğer yapabilirsem de kupa sistemi ekleyeceğim. Ve kupa sistemlerine mesela 40 kupa olursak bu kubun başka rengini alacağız. Şu an 100 parayla gördüğünüz gibi 3680, 3580 oldu. 100 parayla kırmızı kup satın alabiliyoruz şu anlık. Ama kupayla ve yine parayla yeni kuplar da getireceğim. Tabii ki de yalnız kırmızı kup olmayacak bu oyunda. Bu kadardı. Başka neler eklememi istiyorsanız söyleyin. Şimdi bu videomu bitirdikten sonra kupa sistemini yapmaya çalışacağım. Bay bay.